Doktor bey günaydın.
Aa, günaydın.
Deniz bize uğrayı versin. Deyin ki Servet teyzen sana sürpriz bir jest yapacakmış. Kazak örmüş, onu verecekmiş, sürpriz deyin. Sürpriz burada kazak oluyor.
<laughs> Böyle söyleyince çok sürpriz olacak hakikaten. Oldu söylerim.
Ee, sana özel kazak ördüm kızım. Ne diyeceksin bir şey de. Öyle kaldın.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
E dedim bu bana kitap yaptırttı, altında kalmayacağım. Ama bu kazak el emeği göz nuru tabii. E kitabı açtı.
Yo, bu her şeyi aşıyor bence.
Vallahi modelini gördüm, nasıl kıskandım. Aynısından bana da örecek. Çok orijinal bir şey. Kupon, eşi benzeri yok.
Yo, kesinlikle öyle.
Ne güzel örmüşsün kız Servet.
Sağ ol Vasfiye.
İnsan kazağın neresine bakacağını şaşırıyor, başı dönüyor, midesi bulanıyor.
Nasıl?
İnce ince işlemiş diyorum.
Annem çok emek verdi. İki hafta uğraştı, didindi. Ortaya bu çıktı. Sen şimdi öyle bir kaldın ama çok beğendiğini, hep giyeceğini ben senin gözlerinden okuyorum.
Sen okudun ama onu.
Gözlerinin altından böyle altyazı geçiyor dijital.
<clears throat> Ay vallahi yani elinize sağlık. Hakikaten çok teşekkür ederim. Ben ne böyle bir şeyi bir daha bir yerde bulabilirim, ne de kıyıp bunu giyebilirim.
Ayo, kıyacaksın giyeceksin.
Yok vallahi ben, ben bunu çerçeveletip assam.
Giy diye ördüm çocuğum. Bak göreceğim üstünde.
Seve seve giyeceksin. Oğlanın anası yapmış, elin mecbur.
Aa yo, ben e, bunu tabii keyifle giyeceğim, e, şerefle. E, ayrıca bunu giydiğimde e, arkadaşlarımın suratının alacağı <laughs> hali de merak ediyorum.
Çatlayacaklar. Kimse de yok bunun gibisi. <laughs> Ay demliğe bak çektim ben.
Aa, çok teşekkür ederim, sağ olun, elinize sağlık. Görüşmek üzere. E, saygılar.
Ay yabancı artist gibi sanırsın Marimar'ın görümcesi.
Ay çok teşekkür ederim, sağ olun.
Diziye de bakıyoruz ailecek.
Çok mersi.
Bakıyoruz da seyredemiyoruz be çocuğum, çok fena.
E, hep bakıyoruz dediniz.
E televizyona koymuşlar, öyle böyle bakacağız, ne yapacağız? İnek trene bakar gibi bakıyoruz mecbur.
O zaman sete gitmeden önce aşağıda bir şeyler yiyelim.
Tamam.
Tamam. Ben ince bir hırka gibi bir şey alayım üzerime.
Benim kazağı al.
Ha, evet. Ama şimdi yazık ona. Öyle günlük giymeyeyim ben onu. Eskimesin hemen.
Beğenmedin mi sen onu yoksa?
Aa, aşk olsun, olur mu öyle şey?
Giyer canım giyer, giymez mi?
Giyerim tabii, giyerim ama ben daha böyle bir davet olur, kokteyl olur falan öyle bir yere giyerim diye düşünmüştüm. Ne yapayım? Giyeyim o zaman ben onu.
Giy, giy.
Giy. Çıkarken de göster, üzerinde göreceğim.
Tamam.
Beğenmedin mi sen bu kazağı?
Yo, beğenmedim diyemem. Ee, taşıyabildim mi onu şey yapamadım.
Vallahi Deniz çok ayıp olur ha. Aman diyeyim yani. Kadın iki hafta uğraştı bununla. Gitti özel olarak danteller, yünler seçti.
Deniz, ne haber? İyi, senden?
İyidir. Set kostümü bu.
Yo, değil.
Gerçekten mi? Ay, çok pardon ya. Çok değişik bir kazakmış. Güle güle giysen.
Sağ ol.
Kötü mü bu kazak?
Yok, kötü değil. Alışılmışın dışında. <clears throat> Ya bugün hiç şey yapmasak.
Kazağınız çok değişik Deniz Hanım. Yeni moda mı bu?
Teşekkürler, sağ ol.
Deniz, hadi sete.
Ya neredesiniz? Ağaç oldum burada ben.
Daha çok çiçek olmuşsun.
E, Susam Sokağı'ndaki kırpığın kazağı mı bu?
Deniz bunu karanlıkta mı aldın ya? Dantelleri bile var.
Pamuk Prenses'in üzerine Orlon fabrikası kusmuş gibi.
Ya tamam anladık ya, hadi. Tamam hadi.
Oo, abla bir kazak seni giymiş.
Abla benim işim bitti sağ olasın.
Hı.
Bu eskileri de bana ayırmışsın.
Hah, Onlar senin Safiye, eline sağlık.
Sağ ol.
Sağ ol.
Abla çok güzel demli çay var. İçer misin?
Ha, açık bir tane içerim.
Kazak nasıl içer?
Ay şiştim vallahi şiştim. Ha? <laughs>
Deniz bir şey soracağım.
Ay yok, kazağı çok sevdim ama her gün giymiyorum tabii.
Yok onu değil.
Ha.
Sen bu Safiye kaç veriyorsun? Bugün gelecekti.
Ha, size gelecek. Ha, ben yüz veriyorum.
Çok yüz verme çocuğum. Bunlar tepene çıkarlar.
Espri yaptım ayol.
Hay Allah.
Yüz lira. Hadi oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.